Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Servet. Bugün yine Yuki Hammer'la birlikteyiz. Bu videoda bir inceleme videosu olacak ama daha ağırlıkta sürüş ve bakım periyotlarını içerecek. Hemen çalıştıralım. Motorumuz ısına dursun. Size böyle biraz etrafında gezinti yapayım. Arkadaşlar bakın. Tasarımın bazı dezavantajlıkları var. Gördüğünüz gibi motorun her yeri çamur. <laughs> Yani çamurluk doğru düzgün çamur tutmuyor diyebilirim. Birkaç gündür hava yağmurluydu. Yağmurlu havalarda sürmüyoruz ama hani yağmur dindikten sonra çıkıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi her yer çamur. Özellikle şu iç kısımlardan surata ve arka taraftan da arkada süren kim varsa artık ona çok fazla çamur gidiyor. Şimdi öncelikle motorumuzu biraz bir ısıtmamız gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz motorumuz rodajda. Sürüş esnasında size bakın şöyle kameramı ayarladım. Size biraz rodajda dikkat edilmesi gereken şeylerden bahsedeceğim. Ama ilk adım motorumuzu biraz ısıtmamız gerekiyor. Ondan sonra yola çıkacağız. Yolda da dikkat etmemiz gereken şeyler var. Ve daha sonrasında kilometremiz, yani daha doğrusu belli kilometrelerde dikkat etmemiz gereken şeyler var. Hepsine adım adım değineceğiz. Arkadaşlar sonunda sürüş videosuna hoş geldiniz. Uzun zamandır bekliyordunuz. Sürüş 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 diyordunuz. Ben de ilk imkanımı zamanımı ayarlayınca size sürüş videosunu şimdi işte hazırlıyorum. Öncelikle motoru biraz sürdük. 65 kilometre kadar. Çok süremedik. Zaten ben yorumlarda da belirttim size. Çok fazla Antalya'da yağmur vardı. Bir haftadır aralıksız yağmur yağıyordu. Bu 65 kilometrede yani herhangi böyle büyük bir olumsuzluk görmedim ben. Genel anlamda motor güzel. Gidişi, duruşu zaten çok dikkat çekiyor. Herkes bakıyor ne bu diyor. Nasıl bunda vites olmaz diyenler var. Çok şaşırtıcı bir motor yani aslında. Ben size ilk videoda da söylemiştim. Piyasada şu an başka bir alternatifi yok bu motorun. Ben kaskımı bağlamış mıyım? Bağlamışım. O anlamda güzel fakat aynalarından hiç memnun değiliz. Çok kötü, çok küçük. Zaten genel anlamda parça kalitesinden de ben bahsetmiştim. Biraz daha geliştirilebilir. Özellikle grenaj Bölgelerinde işte çamurluğunda sesler var. Büyük büyük büyük. Hani onlar artık normal geliyor ya. Hani çünkü biliyorsunuz Çin malı birçoğu şeyde bu şekilde. Şimdi size rodaj bakımında dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle bu motorun kılavuzunda 300 kilometre yazıyor ama bence değil, bayinin de söylediği bu 500 kilometreden, yani ya ilk 500 kilometre dikkat etmeniz gerekiyor, öyle söyleyeyim. İlk 500 kilometrede 6000 deviri geçmemeniz lazım. Bu daha çok vitesli motorlarda kullanılan bir tabir ama scooterlarda da hani 50-60 kilometre hızlara çok ulaşmamanız gerekiyor. Ben 50'lik scooter'ımı mesela 40 kilometre hızla yaptım rodajını. Şöyle ilerleyelim. <clears throat> İlk 500 kilometreyi dediğim hızlarda tamamlamanız gerekiyor. Mesela bakın şu an 6000 devirdeyim, 50 ile gidiyoruz. Yani bu hızlarda ilk 500 kilometreyi geçirmeniz gerekiyor. 500 kilometreden sonra da yani ilk 2000 kilometrede toplam yine dikkat etmeniz gerekiyor. Ama hani dikkat ediliyor mu? Çok nadir. Yani 2000 kilometre gerçekten dikkatli bir şekilde rodaj, yavaş hızlarda işte yük taşımadan kademe kademe devam edeceğim. Konu konuyu açıyor. Hızınıza dikkat ettiniz. Artçı almamanız gerekiyor. Almamanız tavsiye ediliyor. Yani yük taşıtmamanız gerekiyor motora. Uzun yola gitmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu rodajın amacı motorun sıfır parçalarını birbirine optimum seviyede alıştırmak. Şimdi fabrikadan çıkan metal parçalar biliyorsunuz bu motorun kendi içerisinde bir sürtünme oluyor. İlla ki hani parçalar hareketli parçalar ve bu parçalar birbirine tam anlamıyla uyumlu olamaz üretim esnasında. Siz bu rodajda hafif hafif sürerek bu parçaları aslında birbirine optimum seviyede uyumlu hale getirmiş oluyorsunuz. Ve bunu sürekli sabit devirlerde, yani mesela ben dedim ya size 6000 devirin üzerine çıkmamanız gerekiyor diye. Siz sabit 6000 devirde bunu 500 kilometre işte uzun yola gittim ben tek seferde bitirdim derseniz bu da çok sağlıklı bir şey değil. Çünkü motorunuz düşük devirleri de görüyor. Yani 6000 devirin altındaki devirleri de görüyor. Yani sizin motoru her deviri göstermeniz lazım. İşte 2000 devirde, 3000 devirde de süreceksin, 4000 devirde de süreceksin, 5000, 6000 devirde de süreceksin. Asıl işte bakım kılavuzunda falan veya işte ChatGPT'ye sorduğunuz zaman hep 1000 veya 2000 kilometrelerden bahsediyor. Yani bu süreç 500 kilometrede bitecek bir süreç değil. Ama ilk 500 kilometrede o yağını attırmanız lazım. Yağını attırdıktan sonra da dikkat ederseniz, yani 1000-2000 kilometre daha hiç artçı almadan, işte hiç hızlı gitmeden dayanabilirseniz, ki uzun bir süre bence 2000 kilometre, helal olsun. <laughs> Güzel bir rodaj yaptınız. Kendi Superlight 125'imde uzun süre artçı taşıdım rodaj esnasında. Hızlı gitmedim ama işte 1500-2000 kilometrelerde falan motorun bir hızını denedim. Yani hızlıca sürdüm.
Yani çok fazla böyle zorlamıyorum tabii motoru ama yaptım yani. <laughs> Buna herkes dikkat edemiyor veya işte artçı taşımak zorunda hani oluyorsun. Bazı zamanlarda gerçekten hani ne yapacaksın şimdi, arkadaşını yolda mı bırakacaksın? Erken çıkınca trafik daha fazla oluyor. Şimdi rodajdan bahsettik. Bakım periyotları arkadaşlar, 500 kilometrede rodaj bakımına gidiyorsunuz. Yağınızı değiştiriyorsunuz. Benim tavsiyem bu tarz scooterlarda, ben hep söylüyorum. Benim eski scooterımda da, ben Çin malı scooterımda bunu yaptım. Bando kayış, NGK buji, kaliteli bir yağ, hani bulabiliyorsanız, imkanınız varsa bunları değiştirin. Varsa limitör bence iptal edin. Mekanik limitörden bahsediyorum. Yani elektronik varsa size kalmış. Genelde hızlanmayla ilgili durumlarda o elektronik limitörü koyuyorlar ama rodaj bakımında yapmanız gerekenlerden bahsettik. Hani konuyu saptırmayayım. Motorunuzda bir rahatlama göreceksiniz bu dediklerimi yaptığınızda 500 kilometreden sonra. Daha sonra 2000'de bir arkadaşlar. Genelde böyle oluyor. 2000'de bir da 1500'de 1500'de bir. İşte hani o artık motorunuza yani ve size bağlı biraz daha, hani belki erkenden yapmak istiyorsunuzdur bakımı. Zaten biliyorsunuz motosiklet bakımları çok masraflı şeyler değil. Hepi topu en baba yani 800 lirayı geçmez yani 800-900 lirayı bir bakım şu anda. Yani periyodik bakım tabii, yağını mağını değiştirecek, vidalarını sıkacak, işte motorun içini açacak vesaire. Ama tabii kayışımı, bujimi değiştir, işte şunu bunu yap, bir sürü bir şeyler söylerseniz o zaman biraz daha fiyat artar. Ama artsa artsa en fazla 1,5-2 bin lira olur yani. Şimdi şuradan şöyle kaza maza yapmadan atlayıverelim. Aşağıdan gideceğiz biz. Çok aralara girmiyorum dedim ama burada mecburum biraz şu hareketi yapmaya. Sevmesem de trafikte biraz kendimizi öne atmamız gerekiyor. Şimdi ekrana ben koymuşumdur Yuki'nin kendi bakım şeyini, yani kendi kılavuzunda yazan bakım periyotlarını ben çok anlayamadım. Bazı harfler koymuşlar bazı yerlere. Tam çözemedim ama genel anlamda benim bahsettiğim şeylerden bahsetmişler. Hızlı gitmemek, işte yük taşıtmamak gibi gibi durumlardan bahsetmişler. Şöyle bir araya girmeye çalışayım da ben de hiç aralara girmeyi beceremiyorum var ya. Şimdi yokuş yukarıyız bakın mesela. Motor yürüyor arkadaşlar. Ben çok zorlamak istemiyorum. Hem rodajda motorumuz hem de gerek yok yani. Niye şimdi burada <laughs> kendimizi riske atıyoruz aralara girip. Ama hani ciddi manada hızlı gidiyor diyebilirim.
İvmelenmesi çok güzel. Özellikle kalkışta güzel kalkıyor. Hani direkt araçların önüne geçebilirsiniz. Şimdi şuradan devam edelim. Bakın mesela şöyle bir örnek daha göstermiş olayım size. Direkt kendini öne doğru atabiliyor motor. Açıkçası ben bu motoru almanızı isterim. Memnun kalırsınız. Memnun kalmayacağınız tek şey ikinci el piyasası ve yedek parça olabilir ve parça kalitesi olabilir. Onun haricinde çok keyifle bineceğiniz bir motor olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten dikkatleri üstüne çekiyor. Yani hani oynayabiliyorsunuz motorla, bisiklet gibi sürüyorsunuz. Yollar da çok bozuk, benim ses bir aşağı yukarı yapmış olabilir. Yani İnşallah bu arada sesim güzel çıkmıştır. Takılması gerekiyor. Şöyle biraz hızlanayım. Sağa doğru atayım kendimi.
Oh Ahmet, ofa bas kardeş.
Of!
Kurban ofa bas ofa. Ah, ofa basar mısın kardeş? Kumandasını ver.
Şimdi şunu edelim.
Ofa bas. <clears throat> Oh.
Allah! Benim motorum var ya, yollar çok kötü ya.
Klima.
Ben bu yollara çok alışkın değilim.